Saygıdeğer öğretmenim ve sevgili arkadaşlarım, hepinize merhaba. Ben İrem Nur Polat, 8C sınıfındayım. Bugün sizlere il dışı gezimiz olan Çanakkale'den bahsetmek istiyorum. Öncelikle bildiğiniz üzere Çanakkale Zaferi, Türk milletinin bağımsızlık ve vatan savunmasını gösterdiği en büyük direniş simgeler. Bunun yanında Mustafa Kemal'in liderlik yeteneklerinin ön plana çıktığı, çıkartıldığı ve modern Türkiye halkının yeni adımlar atarak kendilerini geliştirmeye başladığı bir zafere değinir. Hazırsanız videoma geçelim.
Çanakkale içinde aynalı çarşı. Çanakkale içinde aynalı çarşı. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah. Çanakkale içinde bir uzun selvi. Çanakkale içinde bir uzun selvi. Kimimiz nişanlı, kimimiz evli. Of gençliğim eyvah. Kimimiz nişanlı, kimimiz evli. Of gençliğim eyvah.
Videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere.